Sevgili Loji T V dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Lima Lojistik'te röportajlar hız kesmeden devam ediyor. Biliyorsunuz ben rekorlara doymuyorum. Bugün de güzel bir rekor kıracağız inşallah diyelim. Şimdi Lima Lojistik'in yepyeni bir projesi var. Ve tabii ki bu yeni projenin içerisinde de Lima Lojistik'e yeni katılan e, sevgili dostumuz Mehmet Bey'e bir soralım. Öncelikle Mehmet Bey, bizi ağırladığınız için Lima Lojistik'e biz sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Biz de çok memnun olduk geldiğinize.
Sizi kısaca bir tanıyalım.
Tabii. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Ankara'da tamamladım. iki bin bir yılında dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesinden güverte bölümünden mezun oldum. iki bin iki yılında e, deniz hizmetine başlayarak gemilerde kaptan olarak çalışmaya başladım. Vardiya zabıtı olarak çalışmaya başladım. iki bin beş yılına kadar gemilerde çalıştım. E, iki bin beş yılında bıraktıktan sonra iki bin altıda e, müşteri temsilcisi olarak girdim. İki sene orada görev yaptım. iki bin sekiz yılında da e, limancılık sektörüne, Gemlik'te Roda Liman'a girerek başladım. Toplamda üç ayrı yaklaşık on yedi senelik bir limancılık tecrübem oldu. Ta ki e, bu yılın Şubat ayına kadar. Şubat ayında görevimi bıraktım. Artık kendi adıma e, bir şeyler yapmak üzere e, bir e, yol haritası çizdim önüme. E, Mayıs ayında da, Mayıs başında da Lima Lojistik'e e, break bulk ve proje yüklerinden sorumlu e, iş ortağı olarak göreve başladım.
Hayırlı ve daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Lima'nın en genç üyelerinden birisiniz.
En yeni, en yeni, <laughs> en yeni diyebilirim.
Yani e, en yeni diyelim, en yeni diyelim e, üyelerinden birisiniz.
Haklısın.
Bu projeyi biraz bize açar mısınız?
Tabii, tabii.
Biraz anlatır mısınız?
E, Lima Lojistik'in hali hazırda e, proje taşımacılığında şeyleri var, e, hizmetleri var, e, örnekleri var. Yalnız biz hem açık yük tarafında, deniz yolunda açık yük tarafında ve proje taşımacılığında bu şeyi geliştirmek üzerine, aslında bu birimi geliştirmek üzerinde e, görev alıyoruz. Onun vizyonuyla e, şeye başladık, işe başladık. E, dediğim gibi bu zamana kadar aslında e, hava, kara, deniz yollarında, özellikle deniz yolu tarafında sadece konteyner tarafında e, hizmet verirken Lima, e, bizle beraber e, açık yük, dediğim gibi break bulk dediğimiz asıl e, yük gruplarında, açık yük gruplarında ve proje yüklerinde hizmet vermek üzere e, şeye başladık. Çalışmalara başladık.
Harika. Bizi izleyen genç kardeşlerimiz çok fazla gerçekten liselerde ve üniversitelerde e, oldukça fazla.
Evet.
Ben projeyi biraz daha, konuyu, bu operasyonu biraz daha açmanızı sizden rica edeceğim.
Tamam.
Hani e, açık yük nedir? E, bu operasyonlar nasıl yapılır? E, gençler bu iş için e, buraya yönelmek isterlerse hep akıllarında denizde konteyner alınır, e, gerekirse iç dolum yapılır, e, gemiye yüklenir ve gider e, kısmı var.
Doğru. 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 Doğru, doğru.
Bu operasyonları biraz açmanızı rica edeceğim.
Tabii tabii.
Yani aslında denizcilik e, sektör olarak çok büyük bir sektör. Çok farklılıklar içeren sektör. Aslında göz önünde olan konteyner taşımacılığı. E, evet, yani şu anda e, deniz taşımacılığının yüzde seksen beşi doksanı halihazırda konteyner e, üzerinden yapılıyor ama işte yolcu taşımacılığı, e, sıvı yük taşımacılığı, açık yük, e, genel kargo dediğimiz, proje kargo dediğimiz birçok yük grubuna da şey yapıyoruz, e, hizmet veriliyor. E, açık yük derken şunu kastediyorum. Yani normalde deniz yolları taşınan yükleri beş ana grupta e, çok uzatmadan özetlemek istiyorum. Birincisi e, dökme yük dediğimiz e, dökülerek elleştirilebilen, e, ambalajlanmayan, yüksek miktarla, miktarlarda taşınan işte tahıl gibi, e, madenler gibi, çimento gibi e, yükleri kastediyoruz dökme yüklerden. E, ikinci grup konteyner e, grubu. E, yirmilik, kırklık dediğimiz ve onlarda da özel ekipmanlar dediğimiz, işte open top, flat rack dediğimiz e, şeylerde, türlerde e, konteynerlara içine sığdırılabilen bütün yükleri, e, sıvı yük olabilir, dökme yük olabilir, e, açık yük olabilir. Bunların her birisi paletli yükler, e, big bag tarzı yükler, bütün bunlar konteyner içine girebilen yüklerdir. Bunları da konteyner yükleri diye adlandırabiliriz. E, Roro dediğimiz bir tür var. Bu da e, tekerlekleri üzerinde hareket ettirilebilen e, ve yüklemesini e, bir vasıtaya gerek duymadan kendi kendine yapabilen e, yüklerimiz. Bunlar da otomobil başta, e, kamyon, e, iş makineleri, otobüs vesaire bu tip e, yükleri içeriyor. Dördüncü grup e, yine aslında dökme yükler içinde değerlendirilebilir sıvı dökme yük dediğimiz e, kısım. E, sıvıda da e, bunun içine de aslında sıvılaştırılmış gazlar da giriyor. E, petrol türevleri, e, sıvılaştırılmış gazların en başta geleni doğalgaz, e, likit doğalgaz dediğimiz tür. Onun haricinde e, kimyevi maddeler bu grubun içine giriyor. Bunların haricinde kalan bütün yükler e, break bulk, yani e, farklı bir tabirle açık yük, genel yük, birçok şeyi e, şey değişiyor, ismi değişiyor ve proje yükleri. E, proje yüklerinde şeyde break bulk dediğimiz yüklerde dediğim gibi yani konteyner içine giremeyen, e, ölçü olarak bunların e, aynı anda çok farklı ölçülerde yüklenebilir. Bir ambalaj içine girmeyen, e, özel ekipmanlarla yüklenebilen e, yükler, e, big bag tarzı e, yükler, borudur, rulo saçtır, e, levha saçtır, çelik ürünleri bunlardan bazı örnekler e, ve çok e, bilindik, çok taşınan, e, ülkemize de taşınan örnekler. Onun haricinde proje kargo dediğimiz e, trafolar, e, makine parçaları, e, minimum e, yine konteynere sığmayan, standart sayılmayan, e, pahada çok ağır e, ama şey ağırlık olarak hafif, nispeten hafif yüklerin hepsine de proje yüklüyoruz. Böyle beş ana grupta şeyi sınıflandırabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii benim ilk aklıma rüzgar gülleri geliyor.
Evet.
Mutlaka taşıdıklarınız vardır.
Tabii tabii.
Böyle bir e, oradan da kısa bir e, nasıl diyelim konuyu açmanızı istiyorum.
Tabii ki.
Rüzgar gülleri genelde gençlerin çok dikkat ettiği, önemsediği, ya nasıl oluyor dediği yükler, çok özel yükler, çok pahalı yükler ve operasyonları çok zor yükler.
Hı hı. Evet.
Burayı da biraz e, Lima tarafıyla açarsak sevinirim.
Tabii tabii. Son sekiz buçuk sene Borusan Limanı'nda görev yaptım. E, Borusan Limanı bünyesinde bulundurduğu e, ağır taşımacılık departmanıyla da e, yüksek miktarda yurt dışından gelen e, kanattır, e, rüzgar türbinlerinin motor aksamlarıdır. E, çok sık, özellikle son iki üç yıldır çok yoğun e, hacimde taşındığı bir liman e, Gemlik'te. E, bununla beraber yine ülkemizde birkaç üreticinin ürettiği e, rüzgar enerjisi santrallerine ait kuleler, yani o çelik konstrüksiyon kısımları, alttaki gövde kısımları, e, işte Gemlik'te, e, Bandırma'da, İzmir'de birkaç firmada, ülkemiz içerisinde birkaç firmada üretilen yükler. Bunların da sıklıkla ihracat kısımlarında görev aldım. E, zaten e, son sekiz buçuk yılım operasyon bölümüne geçti. Dolayısıyla e, nasıl e, elleşlenir, nasıl depolanır, hangi ekipmanlar kullanılır, hangi gemilerle gelir, nasıl gider, bunlar da e, yüksek tecrübem olduğunu söyleyebilirim. Birçok e, şeyime, e, arkadaşıma nazaran. E, Lima Lojistik tarafında da e, bu yüklerde e, her ne kadar bu yükleri e, taşımacılık süreçlerinde e, küresel firmaların, yani dünya genelinde büyük rol alan e, aslında beş tane büyük firmanın e, kendi devam eden ama e, onların e, hemen her adımında, yani liman operasyonları olabilir, son taşımaları olabilir, e, ön taşımaları olabilir. Bütün bu e, şeylerine girebilmek adına, e, bu taşımaları yapabilmek adına önümüzdeki dönemde şey yapacağız, çaba sarf edeceğiz biz.
Çok teşekkür ederim. İlerleyen zamanda da zaten Loji T V izleyicileri için sizden çok faydalanacağız. Bu konuları çok soracağız. Benim en çok merak ettiğim bu operasyonların fiyatlandırma kısmı.
Evet.
Hani konteynerden bir evden fiyat alırsınız, tamam gider ama burada beş bilinmezden bir de fiyat vermeniz lazım.
Evet, evet. Ya çok komplike bir iş. Haklısınız. Proje işi, yani sadece rüzgar enerjisi santralleri değil, hemen hemen bütün proje işleri çok komplike süreçler. Ee, çoğunlukla kapıdan kapıya yapıl-, yapılan teslimatlar. Dolayısıyla e, üreticinin fabrikasından başlayan, işte üreticinin e, ürettiği yükü aracın üstüne yüklemesiyle başlayan, ön taşıma, e, limanda depolama ki neredeyse zorunludur. Çünkü aynı anda bunu taşıyıp e, hazırda olan bir gemiye e, yükleyebilmek çok kolay bir iş değildir. Dolayısıyla depolama işlemleri vardır. Gemiyi yüklemesi, gemide sabitlenmesi, e, karşı limana teslimi, orada boşaltılması, orada tekrar taşıması gibi baştan sona e, komplike süreçler içerir.
Mal bedelleri çok yüksektir. E, dolayısıyla e, çok iyi bir planlama yapılması gerekir. E, planlamayla beraber her bir adımın durması da hassastır. Çünkü yaptığınız bir hata, bir dikkatsizlik e, çok büyük masraflarla size dönebilir. Yani taşıyıcı firmanın, bu işi organize eden firmaya çok büyük yük olabilir. Dolayısıyla baştan sona güzel planlanması, güzel uygulanması, e, denetlenmesi gereken şey süreçlerdir, zorlu süreçlerdir.
O zaman buradan e, son bir soru gelsin. Anekdotlara ben çok bayılıyorum, seviyorum.
Hı hı.
E, zaten yaptığımız hatalar bizi profesyonelleştiriyor.
Hı hı.
E, var mıdır hayatınızda bu özel yüklerde eyvah battık dediğiniz bir e, özellikle maliyet anlamında e, büyük bir hata var mıdır?
Yani maliyet tarafında e, yok denecek kadar az diyebilirim. Aklıma örnek gelmiyor ama operasyonel taraftaki asıl deneyimim o yönde. E, yani çok ağır bir yükü bir vinçle kaldırırken e, kapasitesinin hiçbir zaman üstünde, vincin kapasitesinin üstünde bir yükü e, şey yapmışlığımız yok. Böyle bir çalışma yapmışlığımız yok ama e, çok yakın bir e, kapasitesine çok yakın bir yükü kaldırırken vincin bir ayağının e, şeyden iskele üzerinden kesildiğini, o anda vincin durum, durduğunu otomatik olarak, yani kendini korunmaya almak adına e, durduğunu ve orada soğuk terler döktüğümüzü çok iyi hatırlıyorum. Çok net bir şekilde yaşadım.
Çok teşekkür ediyorum. Yani güzel anılarınız tartışılmaz ki çok fazla vardır.
Evet.
Çünkü her işi bitirdikten sonra o heyecan, evet ya bunu da yaptık, başardık.
Evet, onun başarma hissi hakikaten.
O inanılmaz harika.
Evet, evet.
Ama ben birazcık da böyle baş, e, gençlerin o başarı, yani e, konuyu biraz daha toparlayıp daha e, açıklayıcı olsun.
Hı hı.
E, firmaların e, özellikle okullara giderek eli cebinde olan abilerin sürekli milyon dolarlık operasyonları nasıl yaptıklarını anlatıyorlar. Ve ben diyorum ki arkadaşlar evet müthiş şeyler anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Bunların hepsi gerçek. Ama gençlerin biraz da e, <clears throat> hataya ihtiyacı var. Yani hepimiz buralara buradan gelmedik. Hatalarımızla bizim bastığımız ayak izlerimizle bu gençler daha çok tecrübe kazanabilirler.
Doğru.
O yüzden bu soruları da çok önemsiyorum ve bu yüzden soruyorum.
Doğru, doğru. Bu arada ben de e, öğrenci arkadaşlarla ilişkisini kesmemeye çalışan bir şeyim, çalışanım. E, onların bir abisiyim. Yaklaşık altı yedi sefer üniversitelerde konuşmalara katıldım. E, çok keyif aldım bundan. Hala davet edildiğim zaman şey yapmaya, icabet etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla yani tabii ki e, hataları güzel tarafları anlatmak harika. Onun hissiyatı harika ama e, hatalar bu arada e, anlatması ve ondan ders alması muazzam ama ne yaparsanız yapın yaşamadan, e, o, o, o şeyi, o zorluğu hissetmeden e, gerçekten içselleştiremeyeceğiniz şeyler. Deneyimin çok e, önemi olduğunu düşünüyorum. Naçizane denizcilik sektöründe yirmi yıl aşkın bir şeyim oldu, tecrübem oldu. Operasyon tarafında, limancılık ayağında özellikle on yedi senelik bir tecrübede e, çok zor zamanlar da gördüm. Bu arada Çok acı tecrübelerim oldu. İşte e, bir iş yerimde bir iş kazası yaşadım vardiyamda. Sorumlu olduğum vardiyada. Çok sevdiğim yine yani e, çalışan olarak çok sevdiğim bir abimi e, o iş kazasında e, kaybettim.
Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun.
E, çok sağ olun. E, bunlar bizim için e, çok yani hem e, muazzam deneyimler ama büyük acılar, yani içimizde iz bırakan iz bırakan muazzam muazzam acılar.
Tabii ki hiç unutmayacağımız büyük büyük.
Bir taraftan da dediğim gibi yani bir öyle bir şey bırakıyor ki bizde, yani ilerisi için e, emniyet hissi, e, neye dikkat etmemizi daha çok şey anlatıyor bize, e, net bir şekilde anlatıyor. Bunlar büyük tecrübeler olarak bize geri dönüyor. Dolayısıyla ben şunu isterim öğrenci arkadaşlardan da, e, işin içine girmelerini, e, uzun bir süre aslında sebat etmelerini, bu deneyimi e, kazanmak kolay değil, zaman harcamak lazım. Yani kimse e, mezun olduktan sonraki arkadaşlarımın birçoğunun aklında kurduğu, hayal ettiği şey o. Yani kısa bir sürede iyi yerlere geleyim, yükseleyim, makam, mevki alayım şeklinde bir şeyleri var, düşüncelerimiz, düşünceleri var. Belki zamanında biz de öyleydik ama anladık ki yani benim dediğim gibi ben iki bin bir yılında mezun oldum. yirmi dört sene sonra hala belli noktalara gelebildiğimi görüyorum. Tabii ki onlardan çok daha ileri bir yerdeyim ama bunun çok yavaş olduğunu ve çok hazmede hazmede olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. En büyük tavsiyem de sabretmeleri, yaşamaları, şey almaları, sorumluluk almaları ve şey iş hayatlarını sabrederek devam etmeleri.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, sevgili Loji Kampüs yönetimi, size sesleniyorum. Hazır bir tane konuğunuz oldu.
Hı hı.
E, ismini, soy ismini Lima Lojistik'ten ya da Loji T V'den alıp e, sevgili kıymetli dostumuzu mutlaka Loji Kampüs'e almanızı tavsiye ediyorum.
Eyvallah.
Bizim bir Loji Kampüsümüz var geri planda, öğrencilerimiz aynı dijital tarafta öğrenciler soruları soruyorlar.
Hı hı.
Bunların hepsi lojistik öğrencileri ve e, çok iyi çalışıyorlar.
Hı hı.
E, Loji T V'den daha çok izleyicileri olduğunu da söyleyebilirim.
Hı hı.
Ben verdiğiniz bilgilerden e, dolayı, hoş sohbetinizden dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum. Şunu da konuşsak dediğiniz bir nokta varsa onu da alayım. Sonrasında da programı sonlayalım birlikte.
Yani e, Lima Lojistik'te bence güzel bir başlangıç yaptık. E, çok iyi bir ekip var. Çok memnunum onlarla beraber olduğuma. E, gittikçe daha çok şey yapıyoruz, birbirimize alışıyoruz. Güzel işler çıkartacağımıza eminim. E, onların e, çok muazzam vizyonları var. Dediğim gibi güzel bir ekip oluşturmuşlar. Onlarla beraber e, hem e, aslında yaptıkları ama hacimlerde yaptıkları E, sadece Lima şeye, lojistiğe değil, ülkemize de aslında, devletimize de, milletimize de, tüm e, lojistik ekosistemine de fayda sağlamak için, e, müşterilerimize de aslında maliyetlerini azaltarak daha güzel operasyonlar, daha emniyetli işler yaparak e, onların da lojistik süreçlerine katkı sağlayacağımızı düşünüyorum, inanıyorum. E, bu anlamda çalışacağımızı net bir şekilde söyleyebilirim Lima Lojistik'te.
Hayırlı olsun, daim olsun yeni projeniz diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Loji T V izleyicileri, hız kesmeden röportajlarımız devam ediyor. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.